ebay'de sıfır açmış olduğum bir hesapta neredeyse bir buçuk ay içerisinde sürekli olarak günlük 13 puan 33 puan 174 puan 63 puan 52 puan 32 puan 6 puan 175 puan 137 puan 3 hours later. 14 9 10 12 137 15 sürekli olarak otomatik bu sistemi kurduğumda hiçbir şey yapmadan sabah kalktığımda bu satışları görüyorum ve gördüğünüz zaman bazı günler 200 poundun üzerinde bazı günler ise sadece 45 pound, 20 pound gibi para gönderdiğini görebiliyorsunuz. Neredeyse hiçbir şey yapmadan bir ayda 1500 pound para kazandık ve ortalama olarak bir buçuk ay gibi sürede de 2700-3000 pound'a ulaştık. Peki bunu ücretsiz olarak şimdi bu video içerisinde size nasıl yapacağınızı göstereceğim. İçiniz rahat olsun. Herhangi bir şekilde kursumu alın, şunu alın, bunu alın gibi bir şey satılmayacak sizler bu video içerisinde. Sadece istediğim ekonomik özgürlüğünüzü kazanın ve bu fırsatları kaçırmayın. Kaçırdığınız takdirde başkaları yapacak ve siz başkasının hayali için çalışmaya devam edeceksiniz. Bu gösterdiğimi ücretsiz bir şekilde sahip olmak istiyorsanız sadece yorumda eBay dropshipping yazın ve videoyu beğenip kanala abone olun. Desteğinizle de daha çok arkadaşlarınız ve sevdikleriniz de bu ticaretten ekonomik özgürlüğünü kazansın. Peki Hazırsanız başlayalım. Neden bu yorumu yapıyorsunuz? İlk önce onu göstereyim. Bu yorumu yazdığınızda sizlere ben bir dosya vereceğim. Burada hepsinin nasıl anlatıldığını ücretsiz olarak ebay, amazon, etsy ya da internetten yapay zekayla ile print, print on demand, amazon fba ya da bunun gibi diğer iş modelleri öğrenmek istiyorsanız ücretsiz olarak sizlere bu süreci nasıl yapacağınızın eğitiminde sunmuş olacağım. Böylelikle ne istiyorsanız bu dosya içerisinde ulaşabilirsiniz. Size bu dosyayı ulaştırabilmem için sevgili arkadaşlar yorumda ebay yazdığınızda ebay dropshipping size bir şey gelecek hatta göstereyim. Çoğu arkadaş burada kafasında bana dosya gelmedi diyor. E, adım adım gelin nasıl yapıldığını göstereyim. Yorum yaptığınızda Sizlere vereceğim bu ücretsiz eğitim sayesinde aşağı doğru iniyorsunuz ve buraya isminizi yazıyorsunuz. Buradaki senaryoda ben ismimi yazdım. E-mail adresinize girmeniz gerekiyor. Şimdi buradaki senaryoda ben örnek olarak bir tane e-mail adresi alayım. Siz kendi e-mailinizi yapın yoksa büyük ihtimal onlar spam'a düşecektir büyük arkadaşlar. Ee, ne yazıyor burada? Please click each image contain animal sitting or lying down. Ee, oturan hayvan e resmini e, yap diyor bir tane var iki tane var başka göremiyorum hepsi uçuyor başka var mı yine oturan bir var iki var üç var şu an benim gördüm tamam get email diyeceğiz siz tabii ki tekrar dediğim gibi lütfen kendi emailinize kayıt olun aksi takdirde bunlar sadece yani geçici olarak bu video içerisinde göstermek istediğim bir şey şimdi benim email adresim bu bu email adresine şuraya email adresimi yazıyorum ve şimdi indir butonuna basıyorum Şimdi bunu kapatabilirsiniz artık burayı da işiniz yok. Yaklaşık yani ortalama olarak bir dakika içerisinde size bu para kazanma kutusundaki e, dosyana indirme linki gelecek. Bu dosya içerisinde bu dosyalara ulaştıktan sonra eğitiminizi ücretsiz olarak izleyebilirsiniz. Çünkü anlatacağım adımlar gerçekten hayat değiştirecek riteliğinde. Bir iki dakika bekleyelim o sırada bize e-mailimiz gelsin. Sizler eğer bunu kendi e-mailinizde yapıyorsanız lütfen spam ya da e, ee, reklamlar bölümüne de bakın çünkü çoğu zaman eğer bizden e-mail e ulaşmadıysa size buralara düşebiliyor o yüzden aklınızın bir köşesinde olsun bakın e-mail geldi şimdi ücretsiz olarak bu pdf indirmeniz için aşağı doğru iniyorum ücretsiz raporunu indir butonuna basıyorum ve pdf dosyası ve burada işinize yarayacak çok farklı bilgiler de geliyor. Buradaki senaryoda biz ne istiyoruz? Ücretsiz raporumuzu indir. Buradan bilgisayarınıza indirip kopyalayıp tekrardan sizler de kendi bilgisayarınızda oluşturabilirsiniz. Şimdi e, buradaki senaryoda göstermek istediğim şey ne? Eğer bu dosyaya içerisinde yüzlerce ve binlerce olan her şeye ulaşmak ve bunlara aktif olmak istiyorsanız da file bölümüne gelerek buradan make a copy deyip Kendiniz kendi bilgisayarınızı değiştirebilecek şekilde oluşturabilirsiniz. Çünkü benim e, hesabım olduğu için buradaki hiçbir bilgiyi değiştiremezsiniz. Eğer değiştirmek ya da güncellemek istiyorsanız gerek yok. Ama belki not almak istiyorsunuz. Evet bu benim için önemli. Mesela ben buraya sarı tik atmak istiyorum. Siz bunu yapamayacaksınız. Yapamayacağınız için de kopyalamanız gerekiyor. Çünkü buna on binlerce binlerce insan bu yazılımdan e, gerek ebay'de yapay zeka ile nasıl ticaret yapacak? hangi yazılımları kullanacak? Hangi affiliate şirketleriyle çalışacak gibi yüzlerce binlerce şey var içerisinde. Ama buradaki senaryoda mini kurs bölümünde siz eBay eğitimini izlemiş olacaksınız. Peki lafı uzatmadan bu sürecin nasıl çalıştığını ve sürekli olarak eBay'imize nasıl böyle paralar göndereceğini detaylı şekilde inceleyelim o zaman. Arkadaşlar buradaki taktikte bir ebay dükkanı açtığımızda odaklanmamız gereken önemli şeyler var. İşin çok böyle ticaret tarafını sizlere bırakmadan doğru bir şekilde nasıl ilerleyeceğinizi göstereceğim. İnternette gördüğünüz sizlere şaşalı anlatılan e, YouTube videolarından ziyade bu ticaret gerçekten doğru bir şekilde yapıldığında nasıl olacağını size adım adım kanıtlı bir şekilde göstereyim. Eğer YouTube'da izlediğiniz videoların onaran bu işlemi yaparsanız hesabınız %90 kapanacaktır. Burada gösterdiğim taktikte neredeyse gördüğünüz gibi %1000 hesabın büyüdüğünü görüyoruz. İlk haftamızda hiçbir ürün listelemeden birkaç tane ikinci ürün istediğimizi, ikinci haftamızda bazı internette satan ürünleri listelediğimizi ve bu haftanın 2 haftalık bir süreç olduğunu, 3. haftamızda bu ürünlere ufak tefak reklamlar çıkarak daha etkili ve güzel ürünler listelendiğini ve 4. haftamızın sonlarına doğru da internette en çok satan ürünler listelendiğimizde şu an geldiğimiz durum, şu an başladığımız tarihten en ileri durumda yani bugünün tarihi 6 Ocak olacak şekilde en iyi durumda. Yani doğru bir şekilde ilerlemeniz lazım. Bunu eğer internette YouTube videolarında izlediğiniz şekilde buradan direkt buraya çıkartırsanız ertesi gün hesabınız kapanır. Ve çoğu arkadaş da bana Instagram'dan mesaj atar. Bu problemi yaşamak istemiyorsunuz. Adım adım nasıl yaptığımı gösteriyorum. Ve bu sürecin de nasıl sizler için de aynısı çalıştığını görebiliyorsunuz. Bakın sürekli olarak artıyor. Çünkü bu bir matematiktir. Bilmeyen arkadaşlarınız varsa en azından e, ufak bir şekilde sizlere anlatabilmek adına ben eBay taraflarında hani e, neredeyse sertifika almış ve 10-15 senenin üzerinde eBay platformunda satıcısıyım ve ayrıyetten eBay'de de hisselerim var. E, bu platformda ben milyonlar derecesinde paralar kazandım ve gerçekten iki buçuk milyon üstüne yakın eğitim verdim. Bunu niye anlatıyorum? Bunu sizden önce 2 milyondan insan hesabında biz bu formülleri denedik. Yani e, attığım bu yapay zeka sistemi olayları değiştiren bir sistem. Yani bu böyle internette eğitimlerde parayla verip böyle binlerce pound alabileceğim şey değil. Peki ben bunu neden ücretsiz veriyorum? Şimdi sevgili arkadaşlar ben her zaman şuna odaklanıyorum. Bakın buradaki süreçte insanlara ben her zaman bir şey göstererek ilerlemek isterim. Yani elimde bir şey olsun ki anlatayım. Bak bu sistem çalışıyor o kadar para kazan. İyi tamam hoş göster. Aa, benim şey hesabım falan buna gerek yok. Bakın burada hepsi ee, ekran kaydı falan da değil yani görebilmeniz açısından her gün ne kadar satış yaptığımızı görüyorsunuz. Aşağı doğru bunu sizlerin de yapmanızı istiyorum. Bakın 205 tane ürün satmışız ve bunu otomatik olarak yapay zeka ben sabah kalktığımda bir bakmışım 200 puanlık satış gelmiş bir bakmışım 500 puanlık satış gelmiş. Benim bunun gibi onlarca dükkanım var yönettiğimde neredeyse 300'de 500'e yakın bir dükkan sayısı var. İnsanların dükkanlarını ben alıyorum otomatik sisteme çevirip yönetiyorum. Bunu niye söylüyorum? Sizler de aynısını ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz. Tek yapmanız gereken videonun altına kanala abone olup videoyu beğenip arkadaşlarınızda ihtiyacı varsa düşünüyorsanız onlarla paylaşıp bu eğitimi adım adım izlemeniz gerekiyor. Şimdi mantık ne peki? Mantık aslında şu sevgili arkadaşlar. Buradaki senaryoda bizler tabii bu sadece bir örnek bu arada. Ben burada yazılıma geliyorum ve diyorum ki şuradaki dükkanda şu ürün ebay dükkanımızı açalım ve amazon dükkanımızı açalım şimdi bu görmüş olduğunuz ürün amazon'da bu sadece bir tane örnek ürün gösteriyorum mantığını anlatıyorum bu ürün sanki bende varmış gibi bunu alıyorum ismini fotoğrafını açıklamasını ebay'e koyuyorum bir bakıyorum aynı ürün ve buna benzer bir ürün 11.28 pound'a satılıyor 5 tane toplamda satmış. Peki bunu listeledim ebay'e geçiyorum ikinci ürüne bunlar tamamen örnek benim listelediğim ürünler daha detaylı ve daha kapsamlı ürünler arkadaşlar o yüzden bu kadar dükkanlar para kazanıyor bundan sonraki e, burada ücretsiz satan ürün listeleri de vereceğim para kazanma kutusunun içerisinde yorumda ebay yazdığınızda o yüzden kanala abone olup desteğinizi gösterdiğinize emin olun ve sizden ricam sevgili arkadaşlar gerçekten Kanalı 100 bin abone yapmaya uğraşıyoruz. Ee, bir tane daha plaket alalım diye. Öteki kanalımızda aldık Okyanus.com'da okyanus, e, okyanus üniversitesinde. E, umarım darısı bu Türkçe kanalımızın da başına. Yoksa kanalı artık İngilizceye çevirip İngilizce içerikler üreteceğim. E, ve böyle şeylerden ilk önce siz yaran. Yani sizin desteğinizle bu kadar şeyi yapıyoruz ve e, baktığınız zaman gerçekten sevgili arkadaşlar e, yaklaşık bu kanalda herhalde yanlış bilmiyorsam Yani son 6-7 seneden beri e, Video içerikleri çekiyorum. Yani bunu niye anlatıyorum burada Yıllardan beri anlatılan bir şey yani daha bugün kanalı açıp da bu size e, Ne kadar video yapıldı şu bu diye söylemiyorum yani ortalama 4-5 seneden beri Burada sizlere sürekli olarak İnternette para kazanacağınız kanallara Türkiye'de e, en eski videoları çeken bizizdir. E, bizde birkaç kişi daha var YouTube kanalı. Buradan ben neler yaptığımı, günlük ne kadar paralar kazandığımı, hatta diğer bazı iyi ve dükkanlarıma gelip baktığınızda bu sadece ben yeni açıp sıfırdan başlasaydım ne kadar yaparım diye mesela bir tane video örnek. Challenge kaç yıl önce? 3 yıl önce, 3-4 yıl önce bir tane e, örnek veriyorum eski dükkanım buradaki videoda mesela bir günde 7000 poundun üzerinde satış yapmış. Bakın burada gösteriyor 4000 poundluk satış yapmış. Ya yani bu kaç sene öncesinin muhabbeti. O zaman PayPal'da 13000 poundluk satış yapmışım. Yani bu bir günde olan bir şey. Burada ben her şeyi çok şeffaf bir şekilde gösteriyorum ki bu ticarete girdiğinizde siz de ne kadar para kazanabileceğinizi görün diye. Bu sadece onlardan bir tanesi. Benim bunun gibi onlarca dükkanım var ve yönettiğim dükkanlar da var. Onlara da para kazanıyoruz. Onlar da bize paylaşıyor kazandığı parayı. Ee, niye anlatıyorum? Yani bu sistem yıllardan beri çalışıyor. Eğer siz bu ürünü şu an mesela bu kişi dükkanında ürün out of stock yani stok dışı. Şimdi ben bu ürünü burada stokta ise e listelerse ee, direkt bu kişi benden ürünü alacak. Peki ben ne yapacağım? Aşağı ineceğim. Sell it yourself butonuna basacağım. Buraya bastıktan sonra başka hiçbir şey yapmama gerek yok. Hesabıma giriş yapacağım. Publish diyeceğim ve ürünüm saniyeler içerisinde listelenecek. Bu kadar basit. Ve birisi satın aldığı zaman müşteri nereden ürünü satın aldıysa bu ürünü Amazon'da basketinize atacaksınız. Müşterinin adres bilgisine girerek onun adresine göndereceksiniz ve siz bu parayı cebinizde tutacaksınız. Şimdi sistemde işlem yaparken şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Bunu normalde biz yazılımlarla yapıyoruz ama eğer siz ücretsiz olarak yapacaksanız burada interneti e, bu vermiş olduğum para kazanma kutusunda bu arada bütün bu yazılımlar mevcut. Yani ücretsiz olarak örnek veriyorum para kazanma kutusu o yüzden bu kadar önemli. Yani hayat değiştiren bir şey. Benim bunu toplamım 10-15 senemi aldı. Yani bütün yazılımları vesaire ve güncelliyorum her gün. Bir de yazılımlar bölümü var. Burada artık fi kalkülatöre yakın. Evet mesela fi kalkülatör. Buraya tıklıyorum. Çoğu ücretsiz bazıları belirli bir komisyon alıyor. Siz kendinize göre şey yaparsınız. Ben yanında açıklamasını yazdım. Diyelim ki ben bu ürünü ebay'de 100 dolara sattım. Ve ürünü 50 pound'a satın aldım. Ve ürünün ebay yeni satıcılardan fee almıyor artık kalktı bu ee, Benim cebime 50 pound yakın bir para kalacak neredeyse arkadaşlar Ve 50 pound bugün e, Türk parasını yaptığınızda çok güzel bir para ediyor 2000 bir satıştan yani Burada ben zaten Sizlere adım adım nasıl yapacağınızı gösterdim Hani burada Benim kaç tane hesabım var hepsini anlatıyorum YouTube kanalına gelip dediğim gibi abone olursanız videolara bakarsanız Benim burada yani Yüzlerce binlerce videolarım var ya yani 5 yıl önce yakın çektiğim yani burada bu adım adım gösteriyorum. Amazon'da nasıl kitap sattığımı gösteriyorum e, yüzlerce binlerce video var arkadaşlar. Yani burada anlattığım şeylerin hepsini ben İngiltere'de e, sizlere Türkiye'den ya da Azerbaycan'dan ya da dünyanın neresindeyseniz ücretsiz bir şekilde yapmanızı istiyorum. Çünkü neden çünkü burada anlatmaya çalıştığım şey sevgili arkadaşlar bu mümkün. Ve bunu herkes yapabilir. Sizden de ricam tek yapmanız gereken, ben adım adım sizlere bu videoda bunların hepsini ücretsiz olarak gösterdim. Lütfen kanala desteğinizi gösterip hep beraber 100.000 abone olalım. Çünkü 100.000 abone olduğunuzda e, bunun otomatik olarak sizin için nasıl çalışacağını da göstereceğim. Ben kendime söz verdim. Çünkü ben kendi dükkanlarımda yapıyorum ve örnek veriyorum bu yapmış olduğum sistemde yapay zeka, bana bazı aylar yani on binlerce pound para kazandırıyor ve bunun da herkesin de yapmasını da istiyorum fakat e, bu bilgi şu an Türkiye'de paylaşmıyoruz bunun asıl sebebi aslında hani bir kendim hedef koydum 100 bin abone olduğunda bunu böyle herkese paylaşacağım onlar da sıfır sermayeyle ee, özel yapay zekanın oluşturduğu sistemde paralar kazansın. Hatta eğer gösterebilirsem bu sadece şey değil yani hani ebay'den ibaret olan bir şey değil onu anlatmaya çalışıyorum. İnternette hala para kazanılıyor mu diye merak ediyorsanız hatta ekranı paylaşayım eğer gösterebilirsem sevgili arkadaşlar buradan kendiniz de görün. Mesela burada sıfır sermaye ile yapmış olduğum bir işlemde e, bir hafta içerisinde 350 dolar para vermişler bir ayda 1200 küsür 3 ayda 3000 dolara yakın bir para 1 yılda ortalama 23 bin dolara yakın para vermişler bir buçuk yıl gibi sürede de ortalama 2 yıl Hatta 2-3 yıla geliyor özür dilerim 55 bin dolara yakın sıfır sermaye insanlar bana para vermiş.